Sen hep gül çocuk. Baharı selamlıyor güneş. Düşler ilkesinde bir çocuk gülüyor. Yüzünde masumiyet, mutluluğa eş. Sen hep gül çocuk. Gözünden akmasın yaşlar boncuk boncuk. Sen güldükçe çoğalıyor umut. Sen güldükçe ağaçlar yeşeriyor her nokta yerinden umudu. Mutluluk filizlenip büyüyor içimde. Sen gülünce gök başka mavi, doğa başka bir doğa. Tabiat başka kokuyor, için bir başka. Doğa gülüyor sen güldükçe. Çiçekler açıyor içimde renk renk mutluluk içim hep. Sakın hiç düşürme yüzünü çocuk. Yüzün dünyayı aydınlatacak. Yüreğin umuda yelken, pırıl pırıl gözlerin, yaşama davet gülüşün olacak. Sana baktıkça büyüyor içim. Zihnin zalime duvar olacak. Merhametin duygusuza sığınak. Sen hep gül çocuk, insan sana baktıkça insan kalacak.